Lan zaten hiçbir yere gitmemişler. Hep, hep biz ilk gidiyoruz. Biz gidiyoruz, arkamızdan onlar geliyor.
Öyle başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yeşil Belediye Başkanı adayım ben Refah Partisi.
Allah davanızı muvaffak etsin.
Allah razı olsun. Ben şehir plancısıyım. Güzel projeler hazırladık inşallah Yeşilyurt. Desteğinizi bekliyoruz inşallah.
O ne demek? Hay hay. Kendisini bilen, az buçuk Allah aklı vermiş, kendisini bilen insan sizden vazgeçmez inşallah.
Allah razı olsun.
Siz, sağ olun.
Abi hayırlı işleriniz. Çok şükür desteğinizi bekliyoruz inşallah. Kalkan ara- araç var mı?
Merkez yok, yoldan geliyor.
Yoldan geliyor. Desteğinizi bekliyoruz inşallah. Peki. Hayır, bekliyoruz inşallah.
İnşallah bize yani bir sıkıntı olmaz. Umarım iyi yerlere varırız.
Durgun.
Ne Ramazan, Ramazan ayındayız.
Ha?
Bunlar da olacaklar.
<laughs> Olacak ya. Nasıl?
Şimdi broşürü dağıtan arkadaşa ben şeyi sordum.
Neyi?
Bu sene Malatya'da bir değişim görüyoruz. Gerek e, Bilal abi de gerek sizin.
Hı hı, hı hı.
Anladın mı? Yani biz bunun artık bilincine vardık. Artık bu şeyi artık dejavu haline getirmek istemiyoruz. AK Parti'nin bu her sene kazanmış olduğu şeyleri dejavu haline getirmek istemiyoruz. Yeterince biz doyduk onlara.
Yeterince, yeterince kredi verdiniz değil mi?
Onlar da bize doydular. Ama biz artık şey yapmıyoruz. Onu biz
Yeterince kredi verdiniz değil mi? Yani
yeterince bıraksan biz her şeyi verdik onlara.
yirmi sene.
Yok yok yani ben bunu şahsen
Herkese.
Malatya'nın şeyi zaten ortada.
Ortada.
Millet zaten aç.
Diyeceğim bir şey varsa de bak, bunları yayınlıyoruz.
Neyini söyleyeyim?
Ve içindekiler sizi bekliyoruz inşallah.
Hayırlı çalışmalar başkanım.
Allah razı olsun.
Teşrif ettiniz, derneğimizi, cemevimizi bizleri onurlandırdınız. Ee, mücadelenizde, çalışmanızda başarılar diliyoruz. Ee, yapılan bütün güzellikler tabii ki e, Malatya'mız için olacağından e, burada ne kişi, ne parti, e, ne de bir e, görüş düşünmeden Malatya için mücadele edeceğinize de inanıyoruz. O amaçla da çıktığınızı biliyoruz. Duyumlardan alıyoruz. Her zaman söylediğim gibi bizde Bozatlı Hızır'ın, Hazreti Hızır'ın büyük bir yeri vardır. Herkes değişik anlatırken ben şunu söylerim. Hızır umuttur. Hani umutlar tükendiği zaman hayat biter. E, Bozatlı Hızır cümlemizin omuzunda olsun. İnşallah Malatya'mızı yeniden bir ayağa kaldıralım. Ve tekrar bizleri de onurlandırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sonunda dedemizi ziyarete geldik. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii umudumuzu yitirmeyeceğiz. Yani bu kent hepimizin, bizim ortak değerimiz Malatya. Umudumuzu yitirmeyeceğiz, çalışacağız, mücadele edeceğiz. Tabii bizi zorluklar bekliyor. Yani işimiz kolay değil. Ama üstesinden gelmemiz lazım. Gelmeliyiz. Ee, şehrimizi bırakmayacağız, terk etmeyeceğiz. Ee, biz de tabii inşallah seçimden sonra gene sahada olacağız. Ee, İşte derneğinizle, efendime söyleyeyim yönetiminizle biz e, beraber olacağız inşallah. Bu konuda destek bekliyoruz. Çünkü S T K'ların desteğine ihtiyacımız var. Yani bu kenti ayağa kaldırmada ciddi desteğinizin olması lazım. Yani fikir olarak desteğiniz olması lazım. E, manevi olarak desteğinizin olması lazım. Biz de geleceğiz, burada proje yapacağız. Projelerimizi tartışacağız, konuşacağız ve uygulayacağız. Hızlı bir şekilde kenti ayağa kaldıracağız inşallah. Bu konuda hiç endişeniz olmasın. Umudumuzu belirttiğiniz gibi umudumuzu yitirmeyelim. Umudumuzu yeniden yaşatacağız burada. Kendi küllerimizden tekrar doğacağız inşallah. Teşekkür ediyorum.
Onu biraz geçtik de hiç değilse geri kalan gençlerimize anlattığımız şeylerden bir e, anekdotlar kalır, güzellikler.
Hayır dedem şöyle şöyle derler. Şimdi gençler ya bu, bu şehir yerle bir olmuş. Tamam yüzde seksenlerde bir yıkım var. Ya bizim babalarımız, dedelerimiz de bravo küllerinden bu kenti yerinden yeniden yapmışlar, inşa etmişler.
Aynen, aynen. Önemli olan.
Ee, çocuklarımız da bunu anlatırlar.
Tabii onunla, onunla beraber anılmak tabii.
Biz de mutlu oluruz. Tabii tabii. Ha burada şu var, geçmişteki yapılan hataları da yapmayacağız tabii ki. Ee, yani hata hata yaptığımız için bu hale geldik. Ee, hata yapmayacağız. Ee, bu işi düzgün takip edeceğiz. Düzgün iş yapacağız ve depremden de en az etkilenen olacağız. Yani yarın depremin olmayacağını kimse garanti edemez.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten ülkemiz deprem ülkesi.
Vallahi depremin tam ka- tam kavşak noktası.
Kaçınılmaz bir şey.
Son bin yılın depremi burada çok büyük depremler yaşanmış. Ben o yorumcularda izledim ismini. Fırat'ın akışı on beş kilometre yön değiştirmiş. Ama maalesef biz yöneticiler de biz de uyuyoruz. Kimsenin haberi yok. Böyle bir tehlike var burada. Burada böyle bir tehlike var. Neden böyle alelüsül evler, alelüsül imarlar, alelüsül bilmiyorum. Başkanım,
Ya, muhtarım teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Biz kendi sınırlarımız içerisindeki mahalle muhtarlarımızı ziyaret ediyoruz.
Evet. Çok güzel. Allah utandırmasın.
Ee, konuşuyoruz, istişare ediyoruz.
Evet. Mutlaka.
Ee,
İstişare kadar güzel bir şey yok.
şimdi tabii istişareden ne kadar işte bilimden uzaklaşınca ne kadar işiniz kötü, kötüyse istişareden uzaklaştıkça o kadar işiniz kötü. Yani on bir aylık Erbakan Hoca'nın iktidarında konjonktür öyle bir esti ki yani öyle bir değişti ki adam on bir ay orada ancak kalabildi. O da epey bir kavga gürültüyle geçti yani o şey süreç. Seni bekliyorum inşallah.
İnşallah hocam.
Sen nerede oturuyorsun?
Ben e, şeydeyim, Kiltepe'deyim de.
Yeşiltepe'de mi? Yeşiltepe'de mi?
He. Oylarımız sizin inşallah.
Tamam.
Sizin için de uğraşıyor, bunu bilin yani söylüyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Geldik buradayız.
Benim ikametgah Yeşilyurt'ta.
Yeşilyurt'ta mı?
Bizim seçmenimiz başkanım.
Yeşilyurt. İyi, inşallah Yeşilyurt'ta bak.
İnşallah.
Bize ihtiyacı varmış, geldik yani.
Tam böyle bak şurayı okuyun şu arka tarafa.
Gördüm ben zaten orayı da okudum.
Sivrisinge şehir planlamacıyı gördüğünüz zaman
Burada zaten burası buranın teminatı gibi.
Büyükşehir'in muradı.
Aynen.
Yurt muradını, Malatya'da muradını erecek. Evet.
Ama dur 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 aman aman bis, bisiklete falan vurmayasınız.
Düşmeyesiniz bak, arkaya dikkat.
Oo gençler. Al arayın on dakika konuşma alalım.
Kanal boyuna ziyaret ediyor.
Bugün kanal boyundayız. Şehir planlamacısı Malatya'nın Yeşilyurt'un Murad'ı ve Bilal ile beraber geziyoruz.
Esnaflarımızı ziyaret ediyoruz.
Esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Vatandaşlarımızı yakalıyoruz yollarda. Hocam selamünaleyküm, merhaba.